Dolar TL tarafında Merkez Bankası'nın alımları devam ediyor. Öncelikle şöyle ifade edeyim. Bakın dolarda sert düşüş bekleyenler net bir şekilde yanılıyor. Evet, belki gevşeyebilir, 30,5'ları 31,5'ları görebilir ama buranın altının olmasını beklemiyorum. Sebebi hem enflasyonun olmasından kaynaklı hem de piyasalarda zaten Merkez Bankası alım yaparken alım yapacağı miktarın çok olmasından kaynaklı. Yani siz daha eksi bütçedesiniz, onu artıya çevireceksiniz. Artıdan sonra da bir rezerv yapacaksınız. Bu da elbette bir zaman alacağı için düşüş diye bir beklenti olmasının yanlış olduğunu düşünüyorum. Peki yukarı gider mi? Yukarı gitmesi için de erken. Koşulları şimdi tartışacağız. Öncelikle şöyle bakalım. Bakın haftalık grafiğe bakalım. Haftalık grafikte düşmesi gereken noktanın dip noktasını 30,5 olarak geçen sefer konuşmuştuk. Yani maksimumda siz gelseniz gelseniz şuradaki noktaya gelirsiniz. Ki o da diyelim ki düşmediniz ve yatay gittiniz. Yatay gittikten sonra şuradaki noktaya geldiniz. Bu yaklaşık 4 ay sonraya denk geliyor. 4 ay sonra ise yukarı yönde 38 hamlesi başlayacak. Var. Şuradaki desteği diyorsunuz. Bu destek şurayı kırdığımız andan itibaren bizi yukarı yönlü taşıyan bir nokta. Bu manada 4 ay sonraki hamlede 38'leri görebileceğimizi düşünüyorum. Yani aşağı yönlü düşüş beklentisi yok. Yeniden yukarı çıkabilmesi için de 32.60'ların üzerinde kalması lazım. 32.60'ların altında kaldığı sürece TL'nin değer kazanma hızı artar. Bu aşağı düşecek anlamı taşımıyor. Aşağı düşmesini engelleyen zaten merkezin alımları söz konusu. Euro tarafına gelirsek, Euro tarafında ise bakın vadeyi şöyle açtığımızda çok net gözükecek. Vadede yukarıda bir 66 TL var. Bu 66 TL yatay gittiğinizi varsaydınız ve şu kadar oyaladınız. Bu yaklaşık bir yıl ve bir yıl üzeri oyalama şansına sahipsiniz. Ama tamamen de oyalayamayacaksınız. Bunu aşama aşama şu şekle getirmek zorunda kalacaklar. Bakın açıyla gittiğini varsayalım. Önümüzde yaklaşık 2 yıl bu şekilde götürdüklerini varsaysak 70 TL'yi buluyorsunuz. Hızını değiştireceği şekilde düşünürseniz dolar TL'nin aslında aşağı gelmeyi bırakın yukarı yönlü potansiyeli olduğunu gösterir.